Yayını 1080p yapabiliyor musun? Yapabilsem yapmam mı kuzum? İnternet altyapım yok ki kötü. Taşınacağım inşallah bir gün. <laughs> Entrikacım aleykümselam hoş geldin. Platonik aşkın olmuş. Enes gitmiş ya. Enes abim çökmüş ya. Bir gün. İnşallah yani ben de taşınmayı çok isterim ama. Arkadaşlar. <laughs> Yazdı şimdi. O yazıyı yazan yazmış demiş ki abla platonik aşık olduğum kıza benziyor anlamında av klavyesi <laughs> yazmış. Sağ ol ablam. Gökhan'cığım hizmetin için teşekkür ederim. Hoş geldin. Sana platonik aşığım dememiş. Bakın. Gördünüz mü? Bu ne lan? Ne oyunu lan bu?
I'm about to find out who my celebrity lookalike is. Let's go.
Acaba neye benziyor?
Sophia Di Martino. <laughs> Well, we do look alike, and with good reason.
Şimdi bu programın asıl kahramanlarını sahneye davet etmek istiyorum. Mevzular Açık Mikrofon ekibi geliyor sahneye. Hoş geldiniz. Tam 2 sene evvel neden 32. gün gibi, Genç Bakış gibi programlar yok bu memlekette dedik. Yapılamaz dendi bize. Biz de dedik ki yaparız kardeşim. AK Partililer gelmez dediler. AK Partililer de geldi. 3 AK Partili konuğumuz oldu. 2. 2 değil. Sinan Oğan da AK Parti'den <laughs> sayılmaz. O zaman 3 almış oluyoruz.
Hey Siri, make all lights red.
İyi demiş. İyi demiş.
All the time, scary movies. Black people die first.
Why don't you call me my name, man?
Well, what's your name? You told me your name was Cassius Clay a few years ago.
I never told you my name was Cassius Clay. My name is Muhammad Ali, and you will announce it right there in the center of that ring after the fight if you don't do it now.
Geldi Guat. Mik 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 mikrofonda ben kayboldum. Ya siz bu kadar lolcu olup beni nasıl izliyorsunuz ya?
Bitch, nah, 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 bitch, you got that badass block, bitch. Right.
Ya bu çok güzel bir hareket. Spike kurarken çözerken üstüne smoke atılması. Bir yalvarsam fayda etmez. Sarılmana sarıldıysan onu. Ben Brimstone ile ulti atıyordum. Ya Furkan'cığım senin de max işte.
Hayatta böyle gözükmek istemezdim.
Ön panelimize bakalım. Deha Tuzcu da burada.
Motor evet.
Gözüm kapalı bile seni görebiliyorum.
Gülümse çekiyorum.
Adını yazmışım, daha da yazabilirim, doldurabilirim yaprak yaprak. Görebileceğim.
I'm sorry, can we play Interstellar?
No.
Biz de teşekkür ederiz. Tatlı bir insansın.
Sence bir kadın ne yaparsa tahammülsüzleşirsin?
Çalışma, yani özgürlük falan isterse, eşitlik isterse.
Turuk alalım ya. Sen ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Satılık mısın lan sen?
Yo.
Hide. Wonder what thing we have to hide from.
O ne? Ya şimdi jump scare falan yemek istemiyorum ya. Zaten korkuyorum her şeyden.
Where'd he go? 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 Where'd he go?
Çekimi bitirdik.
Bizi izlemeye devam edin.
Avukat bir de bu değil mi?
Yayına yürüyoruz.
Ya ben her şeyi anlarım da kanka Alizade seni nasıl dolandırdı ama?
Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini, hiç anlayamazsın baby.
What's your name? Sasha. No, what's your real name?
Carlo.
<laughs> What's your name?
Marco.
Oo.
Bir arkadaşım erkek arkadaşı çorap aldı, sonra ayrıldılar. Ben de çorap aldım, ayrıldık. Buna Dobby etkisi diyoruz artık aramızda. Efendi sonra çorap verdi, <laughs> Dobby artık Özge.
Ya bu adam yine date mi çıkmış, ne yapmış? Aşko mahkeme bir girişim var online.
Abi geldiler abi.
Tek başına B'yi tutan o cesur arkadaşın ölmeden önceki son telsiz konuşması.
Abi geldiler abi. Abi vallahi geldi.
Eskiden bir orospunun gibi bariz bir şekilde farklı olurdu. Şimdi ise giydiği kıyafetlerle çağdaşlık adı altında vücutlarını sergiliyorlar. Çağdaşlığınızı sikeyim. Tamam. Bayağı sigmasın. Bu postu paylaşan sayfa ne hissetti?
Orospu musunuz oğlum siz? He? Yarın bir gün kendiniz de parmaklatırsınız.
Ne bağırıyor? Bağırıyor?
Welcome to Katowice, dog.
Salak orospu çocuğu ya. Orospu.
<laughs> Çok güzel. Güzel taktik. Güzel taktik.
Erdal abi bana oradan bir 16 gram taşak paketlesene. Ha varsa bir de 12 gram rica edeceğim ama bak iyice siyahlardan olsun.
Bu adama niye yapıyorsunuz ya?
Geçen sefer aralardan gri çıktı. Karışmam sonra.
Ay, ay ya. Üf. Emir yani bunları koyacak kadar nasıl bir yokluğa düştün Emir ya? Sokağa çık zaten yani, özellikle şu mama açık. Mamak da buluyorsun zaten.
Senin gibi tuzun anasını bacısını
Tuz videosu mu? <laughs> Ya bu ne alaka?
Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi. Kilo 25 lira. Yemeğine, cacığına.
Hayır, güzellikten değil, konu güzellik değil yani. Konu... Neyse ya, bunun açıklamasını yapmayacağım. Mustafa'cığım sen git izle ablacığım.
You run for hours.
Linçlerler seni. Beni o tayfa linçlerse gurur duyarım bu ara kendimle.
Aşkım sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Senin gri eşortmanının içindeki şey var ya.
Ne olmuş?
Kaya gibi.
Buz gibi sev beni yokuş aşağı. Lastiklerin asfaltta.
Şu elbiseye baksana nasıl sence?
Al sana bir kaya.
Your mission, vision and problem, please. Talk, please.
I have a confession. I am a Christian, but I'm gay.
Hey!
Hey!
Şimdi biraz düşünürseniz bu alınabilecek bir Risk oranı çok fazla çünkü.
Bir risk değil.
%50. %50.
Tek bir bebek için 9 ay mı? Eğer bir erkek doğum yapabilseydi 2 haftadan fazla sürmezdi. Skill issue.
Çocuğa. Oo, Aa.
No, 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 no. No. Let go. Let go.
Manyak.
Sharing's caring.
Afiyet valla. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Öyle de güzeldi gözleri. Teşekkür ederim toksik sevmeyencim, sağ ol. Yalan.
Her darbe aldığında daha da dayanıklı hale gelen bir madde keşfedildi.
Bu. <laughs> Kurban olurum, sağ olun. Abi böyle bir nasıl böyle video atıyorlar lan? Parası olan erkek eziktir nokta. Böyle video nasıl atıyor? Aa, götünüz nasıl ya oğlum? Çok saçma bir video. Oğlum ben böyle video atmam, ayıp lan. Linç yemek için yapıyorlar. Millet manyak lan. Neyse rujumu süreyim. Bak ben bunu izlemedim. Ha, izledim bunu. Ayıp olmasa atacaksın ya. Hayır, öyle bir şey yok ya, yanlış zaten. Gerçi yani ünlü olmanın yolunu seçmek bir tık karakter meselesi.
Hanımefendi, şu alanı boşaltın. Karşı kaldırma alabilir. Hayır. Lütfen rica ediyorum. Hayır. Karşı kaldırma alıp müzakerelerinizi orada yapabilirsiniz. Devam edelim.
Ne oluyor lan?
Geldim gördüm bebek beni vidi vici, sakın gözükme gözüme bir daha siktiğimin piçi.
İşte o. Ya bu abla hep böyle mi motor sürüyor ya? Instası ne ki bunun? Oo hocam. Hep böyle mi motor sürersiniz ya? <laughs> Motor mu daha güzel? Hava yastıkları mı? Onu anlayamadım ama. Neyse bir motoru da görelim yani bir ara. Aleykümselam. Tövbe yarabbim. İyice lez olduk. Bir dakika. Bu çok böyle, bu da mafya arabası gibi duruyor. R6. İyi. Ananı satayım, çok iyi, çok. Harika, mükemmel bir şey. Çok iyi, çok iyi. Motor sesi ver harbi Emir ya. Motor sesleri koy. Motor sesi istiyoruz. Japon araba. Çok şey istiyorsunuz. Hayır Emir. Çok şey istemiyoruz. Emir.
Volkan cinler zorla bana, size kötü sözler yazdırmaya çalışıyor.
Mafya ayıp mı oluyor? Niye?
Ellerim titriyor hocam, kendini serbest bırak, onlar yaptırır öyle.
Dudaklarım dolgu değil. <laughs>
Bırakıyorum hocam, cinler yapıyor.
Bu ne?
İsmail senin o çürümüş ananın ben kimin de horon tepeyim bırı şeklini
Oğlum bu gerçek olamaz ya. Bırakıyorum hocam.